Tabloda ücret tarifesi verilen otoparkta bir otomobil ve bir motosiklet eşit süreli bırakılmış ve otomobil için motosikletten 6 TL fazla ücret ödenmiştir. Buna göre motosiklet ve otomobil otoparkta kaç saat bırakılmıştır? Şimdi motosiklet 6 saate kadar 10 TL, sonraki her saat için 1 TL. Otomobil 5 saate kadar 12 TL, sonraki her saat için 2 TL. Şimdi bir kere 6 saate kadar 10 TL. Biz otomobili de bir 6 saate tamamlayalım bakalım. Öncelikle eşitleyelim saatlerini. Bu motosiklet 6 saatte 10 lira ödeniyor. Otomobil için 5 saat 12, sonraki her saat için 2, 1 saatte eklersek 14 TL ödeniyor. Şimdi ikisinin de 6 saat için ne olduğunu bulduk. Aradaki fark ne? 4 TL. Bundan sonraki her bir saat için otomobil motosiklete 1 TL fark atıyor. Yani artık bir saat sonra bu 11, bu 16 olacağı için aradaki fark 5 oluyor. Ondan sonra farkımız 6 oluyor. Değil mi? Zaten bizden istenen de 6 TL fazla ücret ödemiştir. O zaman biz bir kere 6 saat bıraktık. Doğru mu? Buradayken zaten 6 saatti buradayken. Buradayken 7 saat oldu. Buradayken de 8 saat olmuş oldu. Yani cevabımız Bursa.